Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Chess.com üzerinde 10 dakikalık bir maç oynayacağım. Bu maçı oynarken sesli düşüneceğim. Bakalım neler olacak. <laughs> Rakiple aramda çok maç yaptık. Gördüğünüz gibi 3-1 beni yenmekte. Aslında bunlar hep kayıt denemelerim. Zamanım azaldığı için hep kaybettim. Vezir önde bile kaybettiğim maç var. Evet, Fransız savunması oynandı. Fransız savunmasında amaç işte D5 hamlesiyle merkez yüklenmektir. Arkadaşlar ben burada birçok seçenek var. Ama almak çok mantıklı durmayan bir seçenek. Ama yanlış diyemem. Çünkü aldığımız zaman siyahlar da piyonunu alacak ve önemli bir gelişim sorununu çözecek. Ben burada ilerleme devam yolunu alan kazanan piyon hamlesiyle devam etmeyi karar verdim. Rakip de C5 mantıklı cevabı verdi. Zaten merkezde oluşan piyon zincirinin kök piyonuna saldırarak, yine bir piyonla saldırarak yıkmanız gerek. Eğer kök piyonuna saldırınız başarısız oluyorsa F6 ile, yani burada en ilerideki piyona, piyon zincirinin başındaki piyona yine bir piyonla saldırarak yıkmanız gerekiyor. Ben bu piyon zincirini, güçlü piyon zincirini devam ettirmek için korudum. Rakip de erken bir hamleyle karar verdi. Evet, erken bir şah çekti. Erken bir şah çekti. Filimi vermek istemiyorum. Atımı D2'ye gelirsem D4'e baskı kurabilir. Atımı C3'e gelirsem C3'te geri kalmış piyon olur. Ama geri kalmış piyon olursa bir eksi, ama bu siyah filini veriyor. Ben de siyah çapraza filimi A3'e gelerek A3 F8 çaprazına filimi koyarım. Teraziye bunu koyduğumda güzel bir değişim oluyor. Ben buna razı olurum arkadaşlar. C3 karesinde, yani fil C3, BC3 sonrası C3 karesinde geri kalmış piyona razı oldum. Rakip girmedi buna. At C6 geldi. D4'e bastı. Ben de gelişim hamlesi yaparak D4'ü gözetledim. H6 yaptı. Garip bir hamle. Filimi oyuna çıkacağım. Filimi nereye koyabilirim? D3'e koyabilirim arkadaşlar. Filmi D3'e koyabilirim. Güzel bir çapraz oturdu film. Rakip de gelişim hamlesi yaptı. Atını E7'den çıktı, mecburdu zaten. F5'e gelebilir. G6'ya gelirse alırım. Piyon yapısını bozarım. Burada ben de gelişime devam edeceğim. Evet. A6 yaptı, garip. A6 yaptı. Şimdi ne yapacağım ben biliyor musunuz? Rakip gelişimini çok fazla geciktirdi. Neden? Gereksiz piyon hamleleri yaptı. Ben ne yapmalıyım? Taşlarımı güçlendirmeye devam etmem gerekiyor. C dikeyi açık. Hiç piyon duvarı yok. Kalemi C dikeyine gelmeyi planlıyorum. Ama bir yandan da at F5 geldiğinde D4'e basar saldırırsa ne yaparım diye düşünüyorum. Fil F5 bir kurtuluş ama o filmi vermek pek istemiyorum. Acaba fil E3 mü gelsem? Fil E3 mü gelsem?
Fil 3 gelsem fil C3 vurduğu zaman BC3 aldığımda filim ters tarafta kalacak. Fil D2 gelsem at F5 gelecek. Ama A3 sürüyorum. Fil kaçıncı? Evet. Fil D2 geleceğim arkadaşlar. 10 dakikalık bir zaman dilimi sağlıklı kararlar alabilmeniz için hiç de yeterli değil. Hızlı kararlar vermeniz gerekiyor. Rok yaptı, gelişim yaptı. Ben artık şu filin karar vermesini istiyorum. Ona göre ben de planımı yapacağım. Oo, çok güzel. Çok güzel. Bana B4 olanağını da verdi. B4 yapıp vezir kanadında ciddi bir alan kazanayım. Şimdi rok yaptığına göre odak noktamı şah kanadı olarak ilan ediyorum. Taşlarımı şah kanadına çekeceğim. Şah kanadına yönlendireceğim. Fil B6'ya geldi. Acaba at A4, at C5 ile atımı güzelleştirsem mi, güçlendirsem mi diye düşünüyorum. D4'e şu anda baskısı var. Bunu fil E3 ile de korumak istemiyorum. Ama at A4 geldiğinde D4'ü alır. Fil E3 gelmem gerekti. Ya da at E2 mi çeksem? Atımı şah kanadına transfer ederim. Nasıl hamle? Hem de C2'ni boşaltıyorum. Enteresan bir hamle. Enteresan bir hamle ve at E2 geliyorum. Madem amacım şah kanadı saldırısı, taşlarımı şah kanadına yönlendirmek istiyorum. Nasıl şah kanadı planlayacağım? F6 yaptı, ilginç. Beyaz kaleler bir hayli zayıfladı. Beyaz kalelerden sorun yaşatabilirim. E5'i almak istiyor. Gerçi E5 şu an güvende. Nasıl yapabilirim? Beyaz kaleler zayıfladı. Fil ve vezirle işbirliği kurmam lazım. Filimi B1'e çekip vezir C2 gelmeyi planlıyorum. Ama at F5 gelir. Bunda acele etmesem. E F6 alsam kaleyle mi alacak? Kaleyle alacak. Kale ile alacak. E6 piyonu geride kalacak. Evet. Bunu kullanmak istiyorum. E F6 aldım. Kale F6 alacak büyük ihtimal. Evet, E6 piyonu geri kaldı. E5 sürmek çabası olacak. Filmi doğru çapraza koyarsam benim için iyi olacak. Burada potansiyel bir fedası var arkadaşlar. Kale F3. Bir yandan konuşurken, anlatırken, hamlemi oynarken olasılıklara da bakıyorum. Kale F3 vurup burayı dağıttığı zaman yararlanabiliyor mu diye. Yararlanamıyor. Benim sonraki hamlem atı G3'e gelmek olacak. Aa, aldı. Enteresan. Sözünü ettiğim kalite fedasını yaptı. Çok ilginç. Şah kanadım açıldı ama buranın bozulmasını ben tamir edebilirim. Nasıl tamir ederim? Şahı H1'e gelirim. Kaleyi G1'e gelirim ve bırakın burayı tamir etmeyi, G dikiğinden mat saldırısı ben planlarım. At F5 geldi. D4'e saldırıyor ve at H4 gelerek F3'e saldırabilir. Bu attan kurtulsam mı diye düşünüyorum. Ha, bir yandan da vezirin dikini açmış ama vezir G5 şah çekerse şahı hemen kaçacağım.
Fil F5 alsam E F5 alır. Şahı G1'e gelsem kalemi dikeyden kullanırım ve bu tehlikeli olur onun için. Evet. Fil F5 alıyorum. Bu atın güçlü olacağını düşündüm ve hemen şahımın bozuk konumunu tamir ediyorum ve bu tamiratı benim de iyiliğime çeviriyorum. Bakın kale G1 geleceğim. Tabii fil C7 geldi. Vezir H4 gelip mat isteyecek. Tam zamanında kale G2 koyabiliyorum. Koruyanı saptır olayı var mı? F4 yapıp fil H3 olmaz. Tamam. Kale G1 geldim arkadaşlar. Fil H2 fedası var mı diye bakıyorum. Yok. Yok değil mi? Şah çeker kaçarım. Tamam. Arkadaşlar kale G1 geldim. Vezir H4 gelip mat isterse tam zamanında kale G2 geliyorum. Tam zamanında tutuyorum. Savunmak, bir noktayı savunmak tehlikelidir. Çünkü savunan taşa yönelik taktikler var demiştik ama burada herhangi bir taktik, olası taktik görmedim. Riskli bir karar aldım ama bazen risk almak gerekiyor. F4 yaptı. Bu çaprazı kapattı. İnanılmaz. Bu çaprazdan vazgeçti ama bu çaprazı açtı. Fil H3 gelmek istiyor. Ama G2 açık. Ben G2'den tehdit yaratamaz mıyım? Yaratırım. Mesela vezir G1 gelsem G7 isterim. O da vezir geri gitmek zorunda kalır. Ama fil H3 tehdidi beni zora sokar. Çok ilginç. Evet, fil gelecek ve kalite kazanacak belki de. At G1 gelsem, H3'ü kessem atım pasifleşiyor. Ve benim fikirlerim ölüyor. Çünkü kale G1 gelemem. Evet. F4 hamlesi belki de kötü değil. Bu piyon sallantıda kaldı ama file 6 gelebilir. Bir dakika. Veziri buraya çeksem. Fili buraya bağlasam. Ama atı E7'ye gelir. Atı E7'ye gelir. Sonra kaleleri çiftlerim. Harika bir şey buldum. Vezir B3 geleceğim. D5'teki piyon isteyeceğim arkadaşlar. Oyunun dinamik faktörleri stratejik faktörlerin her zaman önündedir. Siz stratejik bir plan kurarsınız ama oyunun dinamik öğelerini de göz ardı etmemeniz gerekiyor. Ben burada D5'e saldırdım. D5 piyonunu vermemesi gerek. Onun için tehlikeli olur ve ben ne amaçladım biliyor musunuz? Kale A G1 gelerek G7'yi kalelerimle alacağım. Artık vezirle korursa kale G7 vuracağım. Bu yüzden bakın bunu gördü ve D5'ten vazgeçti. Ben D5'i alacağım arkadaşlar. D5'i alacağım. Ve kalite fedası yapmıştı o zaten bize. Ben de kaliteyi geri vereceğim. İşte böyle. Zaten kalite fedası yapmıştı rakip. Bu benim için harika oldu. Oh güzel. Çok güzel. Şimdi G'de saldıracağım. C'de bir korumasız taş var. Ve evet rakip hatalı bir hamlem yaptı diye bakıyorum. Vezir D7 gelsem kale 7 gelebilecek.
Mat istemek istiyorum. Vezir F7 gelsem. Çok güzel. Çok güzel. Vezir F7 gelip mat istesem ve fili istesem ve kaleyi istesem, tabii ki kale E7 hamlesi var görüyorum ama kale E7'ye de şah çekeceğim. Sonra da bu piyonu sürmeyi düşündüm. Bakalım neler olacak. Şah çekeceğim ve D5 süreceğim. Ama D5 sürdüğümde at E5 geliyor. File 5 file 5 vuruluyor. Vezir kaleye bağlı. Evet. Bu filimin oyuna sokma fırsatı burada yakaladım. D5 süreceğim. D5 süreceğim. Filimin G'de bakış açıldı. Mecburen o at E5 gelecek. Geldi bile. 2 dakikam var. Biraz tempo arttırmam lazım. Burada taktik olanak var mı diye bakıyorum. Taktik olanak çıkması gerek. Evet, bakın F4 piyonu boşta kaldı. Çünkü filin çaprazı kapandı. Ama F4'ü aldığımda o da at F3 alabilir. Bana zararı olan bir hamle değil. At F3 alamaz. Kale gidi boşta. Evet. At açmaz da. Harika. F4'ü aldım. Ama kale F7 gelebilir. Kale F7 gelir. Hay Allah. Kale F7 gelir. Önce şah çeksem G6 mı sürer? Vezir F4 alsam saldırdığım için vezir değişiyorum ki. At F4'e kale F7 mi gelir? At F4'e kale F7 gelir. Aa, çok güzel bir şey gördüm. Vezir F7 vururum. Kale G7 şah çekerim. Sonra harika. Evet, at F4. Çok güzel bir taktik yakaladım arkadaşlar. Rakibi bakalım bu taktiğe sokabilecek miyim? 1 dakikam 17 saniyem kaldı. Daha hızlı karar vermem lazım. 10 dakika gördüğünüz gibi hiç de yeterli bir zaman değil. Daha uzun zamanlara ihtiyacınız var. Üreterek oynamanız lazım. Satranç, düşünme oyunu, üretme, keşfetme, araştırma oyunu, hesaplama oyunu. Bu yüzden emin olun, internette oynadığınız hızlı o maçlar sizin gelişiminizi son derece kısıtlıyor, sınırlıyor. Kötü alışkanlıklar, yanlış eğilimler kazanmanıza neden oluyor. Tabii ki bazı artıları da var. Mesela pratiğinizin güçlenmesini, hesabınızın hızlanmasını güçlendirir. Ama bunu iyi planlamanız gerekiyor. Yani bazen hızlı oynar, bazen de yavaş oynar. Evet, veziri değişmek istiyor çünkü saldırıda olan taraf, savunmada olan taraf vezir değişiminden girerek savunmayı kolaylaştırmak ister. Zorunda gibiyiz.
Veziri değişmek ben de istemiyorum ama zorundayız. Alacağım. Zorundayız. Evet. Şimdi bu oyun sonu bana iyi. Fille atı alacağım. Atı E6'ya koyacağım. Atı E6'ya koyacağım. Arkadaşlar kaleyle şah çekerse kaleyi kapatacağım. Sorun yok. İki piyon öndeyim. Bir piyonum düşecek. Diğeri de duble. Double. Ama burada bir enerjim var. Şahın kötü konumu var. Kale at arasında işbirliği var. Şöyle ki hemen kaleyle şah çekip burada B7'den piyon kazanabiliyorum. O da F2 alıyor ama ben B7 ile F2'deki duble piyonumu değişmeye razıyım. Şimdi benim burada D5'te güçlü bir geçer piyonum var. Ona gözüm gibi bakmam gerekiyor. O benim için çok değerli. Oyunu kazanma şansım ona ait. Hatta şu an hesaplıyorum. Burada evet bu piyonu hemen sürerek kazanabiliyorum. Atımı feda ederek kazanabiliyorum. O kadar acele etmeme gerek var mı diye de biraz bakayım. Bu arada atım F6'da olsa biliyorsunuz H7'den mata çare yok. O motifi de kullanmak istiyorum. D6 sürsem kale E6 alacak. D7 sürsem fil B6'ya kale B6'm var. Kale D6'ya şah çekip vezir çıkarım. Kale fil. Kazanırım. Evet. Oo, 18 saniyem kalmış. Zamanı uyudum. Umarım kazanabilirim. 15 saniyede bu maçı kazanmam mümkün mü? Şah çekecek zaman kazanmak için. Rakibin şu mat motifini kaçırmasını sağlamak istiyorum. 10 saniye. Mat ettim. Mat edeceğim. 7 saniye kaldı. Matım var. Evet. Mattan kurtuluş yok. 7 saniye bu matı ederim arkadaşlar. İnanılmaz. Çok büyük bir riske girdim zamanımı eriterek. Ama mat ettim şu an. Evet. Kurtuluşu yok.
Evet, kurtuluş yok. Harika. <laughs> Bu sefer seni yakaladım dostum. İşte mat ettim. Çok ilginç bir maç oldu. Heyecanlı bir maç oldu. Zaman yetmedi ama bu bir bahane değildi. Ve mat. Harikasın. <laughs> Umarım eğlenceli, keyifli, yararlı bir paylaşım olmuştur arkadaşlar. Anlatarak, konuşarak oynamak zor. Zaten zaman kısıtlı. Arkadaşlar başka bir paylaşımda tekrar görüşeceğiz. Şu an çok fazla heyecanlandığım için doğru kelimeleri seçemiyorum. Evet, sayımız da 1000'e ulaşmak üzere arkadaşlar. Desteğiniz için çok teşekkürler. Belki gün içinde bir tane daha paylaşımda bulunabilirim. Duruma göre bakacağız. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın, satrançta kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.